Herkese günaydın. Şu an gemideyiz. Ee, restorandayız şu an, kahvaltı yapıyoruz. Şöyle bir yaptığımız kahvaltıyı bir göstereyim. Yumurta, kaşar peynir, yani bildiğiniz klasik Türk kahvaltısı. Burası da geminin restoran kısmı. Ee, şu an bindiğimiz gemi Ukrayna gemisi, yani Türk e, gemisi değil. Ama onlar bizim yemek kültürümüzü bildikleri için genelde zaten hep e, tır şoförleri taşıdıkları için e, kesinlikle yemeklerde şey kullanmıyorlar, yani domuz eti kullanmıyor. Zaten biz soruyoruz. E, İngilizce veya ne bileyim Ukraynaca bilenler soruyor domuz eti var mı diye. Onlar öyle bir şey olmadığını ifade ediyorlar zaten. Evet, orası da tezgah. İnsanların servislerini, self servis burası. Herkes kendi yiyeceğini kendi sağlıyor. Gördüğünüz burası da restoran veya ne bileyim yemekhane mi artık diyelim. E Ben de şöyle biraz deniz manzaralı bir kahvaltı yapayım dedim. Şöyle görebiliyorsunuz. Aa, Gemimiz e, dikkat ettiyseniz su dalgalarının izlerinden de anlayabilirsiniz. Çift motorlu. E, çift pervaneli bir e, gemi. Çünkü devasa bir gemi, büyük. E, yaklaşık olarak herhalde tahminimce dalga boyu iki dört veya bir üç. Çok dalgalı bir deniz değil. Yani çok rahat bir şekilde uyuyorsunuz. Yani hiç farkında değilsiniz denizde yürüdüğünüzün. Sanki evindeymişsiniz gibi. Ee, rahat bir şekilde uyuyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz yavaş yavaş insanlar, arkadaşlarımız geliyor. Ama işin kötü tarafı pek fazla koronavirüs tedbirlerine riayet edildiği söylenemez. Hiç kimsenin ağzında maske yok. Buraya girerken en azından maskesi yok. Ama e, tabii dikkat eden arkadaşlarımız yok değil. Ben de böyle tek başıma e, kenarda olmayı tercih ediyorum her zaman. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere tekrar.